Ordu da yine Büyük Selçukluların ve diğer Türk İslam devletlerinin devamı şeklindedir. Ne yapmıştık? İslam öncesi Türklerinden farklı olarak Türk İslam devletleri orduda birlikler, bölükler oluşturmuştur. Birbirinden çok farklı özelliklere sahip. Aynen bu şekilde Anadolu Selçuklular da orduyu farklı birliklere, bölüklere ayırmışlardır. Nelerdir ordudaki bölükler? Bir diyoruz Hassa ordusu. Bu Büyük Selçuklulardaki gulamlar ile Has ordunun birleşmesiyle oluşan ordudur. Has ordusu nedir? Padişaha bağlı askerlerdir. Bunlar tek işi vardır, askerliktir arkadaşlar. Meslektir. Askerlik meslektir bunlar için. Savaşta ve barışta padişahı korurlar. Bunlara Gulemanı Saray da denir. Gulemanı Saray askerleri de denir. Ve bunların büyük çoğunluğu esirlerin çocuklarıdır. Yani esir ettiğimiz bir adamın beş altı yaşındaki çocuğunu alıyoruz, eğitiyoruz, Türkleştiriyoruz, Müslümanlaştırıyoruz, asker olarak orduda istihdam ediyoruz. Esir çocuklarından oluşur büyük kısmı. Yani Türkler de vardır ama daha çok devşirme diyeceğimiz, sonra Osmanlı'da devşirme diyeceğimiz kökenden, gelenekten gelen devlet adamlarıdır. Hassa ordusunda askerlerdir. Hassa ordusundaki askerler. İkinci birliğimiz dirlik askerleri veya ikta askerleri de denilmektedir. Dirlik askerleri toprağa bağlı askerdir. Toprağa bağlı asker. Yani barışta polis, savaşta asker. Barışta polis, savaşta asker. İkta sistemini biraz sonra anlatacağım ama şunu bilin. Bu insanlar nedir? Topraktan alınan vergiyle yetiştirilen askerlerdir. Bunlar savaş zamanlarında askerdirler. Barış zamanlarında ise bölgelerinin asayişini sağlamakla görevli polislerdir. Güvenlik güçleridir. Ve bunlar ordunun büyük bir bölümünü oluştururlar. Büyük bölümünü oluşturur.
Evet, üç diyoruz. Eyalet veya tire melik askerleri. Bunlar da hani dedik ya, Büyük Anadolu Selçuklular ülkeyi küçük küçük eyaletlere ayırmışlardı. İşte o eyaletlerde zor zamanlarda, savaş zamanlarında gelen askerlerdir. Eyaletlerin hizmetindeki askerlerdir. Bunlar nedir? Öncelikle hünkâra değil, valiye, sancak beyine veya o dönem itibariyle beylerbeyine bağlı askerlerdir. Bir dördüncüsü bağlı devlet askerleri. Bunlar da haraca bağlanmış devletlerden gelen askerlerdir. Haraca bağlanmış devletlerden gelen askerlerdir. Haraca bağlanmış devletlerden gelen askerlerdir. Böyle büyük savaşlar, misal Kösedağ Savaşı gibi bir savaşta biz ne yapıyoruz? Bağlı devletlerden de asker istiyoruz. Mesela Artukoğulları bize bağlı bir devlet. Ee, Moğollar saldırıya geldiğinde ne yapıyor Gıyasettin Keyhüsrev? Artuklulara diyor ki kardeşim diyor, haracının karşılığı olarak bana asker gönder. O askeri ne yapıyor? Devlet savaşta kullanıyor. Son olarak donanma Çaka Beyliği ile başlar. Çaka Beyliği ile başlar. Alaaddin Keykubat döneminde Alaaddin Keykubat. Kimdi Alaaddin Keykubat? Anadolu Selçuklularına en parlak dönemi yaşatan hükümdardı. Alaaddin Keykubat döneminde gücünü, gücünün zirvesine ulaşır. Gücünün zirvesine ulaşır. Nereden anlıyorsunuz hocam? Şundan. İlk kez deniz aşırı fetihler bu dönemde gerçekleşir. Biliyorsunuz Kırım'ın Sudak limanını Alaaddin Keykubat işte donanma ile fetheder. Demek ki donanma Alaaddin Keykubat döneminde deniz aşırı yerleri fethedebilecek kadar güçlenmiştir.